Ey insanlık! Bugün on altı Mart Dünya Vicdan Günü. Burada Vicdan Hareketi Derneği Genel Merkezi olarak zulme uğramış halklar adına gariplerin sığınağı Anadolu'dan bir vicdan çağrısı yapmak için toplanmış bulunuyoruz. Her gün masum evlatlarını gencecik yaşında toprağa koyan sebatkar Anadolu halkı olarak çağrıda bulunuyoruz. Bu memleketin irfanından süzülen vicdan çağrımızı, kaleme aldığımız mektupları Birleşmiş Milletler Genel Sekreterliğine göndererek yapacağız. Coğrafyamıza nifak tohumları ekenlere, beldelerimizi kan gölüne çevirmek isteyenlere evvela bir kız çocuğunun gözünden yazılmış mektubumuzu okuyarak başlayacağız. Birazdan bu mektubu sizlere Şevval Işık kardeşimiz okuyacaktır. Ardından derneğimizin genel başkanı Mahmut Delen, mazlum halklar adına yaptığımız vicdan çağrımızı kamuoyuna sunacaktır. Çocuklar ve yetişkinler adına yazdığımız bu mektupları sizlerle paylaştıktan sonra arkamızda gördüğünüz P T T vasıtasıyla göndereceğiz. Mikrofonu geleceğin sesine devrederken insanlara durmadan iyiyi, hakikati haykıran vicdan ortaklığımız için tüm mazlum coğrafyasını selamlıyoruz.
Beş yaşında biraz cılız, biraz yaramaz ama çokça mutlu bir çocuğum. Oyuncaklarım, arkadaşlarım, annem, babam, kavga etsem de ablam ve ağabeyim var. Ağabeyim o okuldayken bütün eşyalarını karıştırdığımı fark ettiğinden beri kendi oyuncaklarını torbaya doldurup ağzını sıkıca bağlıyor. Parmaklarımın gücü yetmediği için torbayı açamıyorum ama bir gün ona kafa tutacak kadar büyüyeceğim. Yine de bugün bana en sevdiğim defterinden tam üç tane sayfa, bir de küçülmüş kalemini verdiği için boynuna sarılıp öptüm. Son günlerde babam haberlere sinirlenip kendi kendine konuşuyor. Çok üzgün. Galiba tuttuğu takım yenildi. Sonunda hiç kapatmadığı gibi yüksek sesle izlediği televizyonun açılmasını da yasakladı.
Ee, bugün on altı Mart Dünya Vicdan Günü. Belki en çok kaybettiğimiz şeyin günü. Bugün burada yine toplanabildik. Meydanlarda toplanamayalım, yollarca, yollarda rahatça yürüyemeyelim diyenlere inat, biz yine buradayız. Bu sokaklar, bu caddeler bizim. Bunları Allah'ın izniyle kimseye teslim etmeyeceğiz. Biz on altı Mart Dünya Vicdan Günü'nde Rachel Corrie'nin Amerika'dan çıkıp Gazze'ye gelip hiç tanımadığı insanlar için canını verdiği bugün de on iki sene sonra yine buradayız. Bir vicdan çağrımız var. Bunu kendini bugün muktedir sanan, dünyayı yönettiğini sanan ama yarın onların işlerinin tersine döneceğini bildiğimiz Birleşmiş Milletler Genel Sekreterliği'ne yolluyoruz.
Sizleri daha fazla tutmadan yolladığımız mektubun metnini size okuyup daha sonra arkamızda gördüğünüz P T T'den bunu Birleşmiş Milletler Genel Merkezi'ne New York'a göndereceğiz. Bu topraklar vicdanın ve gariplerin sesi olmuştur. Bu mazlum coğrafyası hiçbir zaman onların eline iktidar bayrağını teslim etmeyecek. Bugün biz burada Anadolu'nun göbeğinden bunu söylüyoruz. Bizim rüyalarımızı, ufkumuzu, hayallerimizi hiçbir zaman kısamayacaklar. Sayın Genel Sekreter, biz sizin Birleşmiş Milletleriniz sayesinde ayrışan milyarlarız. Sömürü düzeninizin marifetiyle bunca dağıtılan aile, karada kurşunlananlar, denizde boğulanlar, gökyüzünden yağanlarla parçalananlar için bugün bunları kendi dilimizle söylüyoruz. Sizin sözde ilke ve ideallerinizi kabul etmiyoruz. Sizinle aynı ufka bakmıyoruz. Sizin kuvvetli referanslarınız bu topraklarda geçmiyor.